Baş banyosu yaptıracağım. İlk önce e, ellerimizi el standartlarına göre yıkadık. E, gerekli ekipmanlarımızı giydik. E, gerekli ekipmanlarımızı yanımıza aldık. Gerekli ekipmanlarımız iki adet suyun yere dökülmemesi için veya yatağın ıslanmaması için iki adet kabımız, su geçirmez örtümüz, iki adet havlu ve hastanın kullandığı markada bir e, şampuanımız. E, baş banyosu yaptırmamızın
Şampuan niçin önemli? Önemli bir şampuan. Hangi şampuan oldu?
nasıl?
Markası önemli mi?
Markası önemli değil. Ee, eğer hastanın kullandığı ayrıyeten bir markamız varsa o markayı tercih ediyoruz.
Neden?
E, çünkü bir başka markalara alerjisi olabilir ya da ne bileyim yan etkisi olabilir. O yüzden hastanın kullandığı markayı tercih ediyoruz. Baş banyosu yapmamızın sebeplerinden biri hastanın ilk öncelikle hijyeni, rahatlaması ve e, masaj yaparak yaptığımız için kafatasındaki kan dolaşımının sağlanması. İlk önce e, işlem yapacağımız taraftaki hasta yatağının kenarlıklarını indiriyoruz. Hastanın başının altındaki yastığı kaldırıp